Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir oyun oynuyoruz. Steam'de yeni çıkmış bir oyun Lego Worlds. Biliyorsunuz Lego yani genelde herkesin sevdiği bir şeydir. Şahsen ben çok severdim. Küçükken Legoları falan oynardım yani. Bunun da oyunu çıkmış. Minecraft tarzında bir oyun. Böyle açık dünyaya dolaş, yap bir şeyler. Şimdi oyunu size birazcık tanıtacağım. Tabii ki Aga Bu Nedir serisi altında. Buradan karakter falan seçiyoruz işte böyle seçebiliyoruz. Ben şu şekilli adamı seçeceğim, tamam mı? Buradan dünya şeklimizde mesela şunu yapalım. Başlayalım. Şimdi oyun nasıl? Oyun çok farklı. Ben de tam bilmiyorum ama evet. Şimdi böyle bir ilk önce yere düşüyoruz. Oo, pop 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 lan taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim. Evet. Şu an oyun başladı. Birazcık sesini açmaya ihtiyacım var mı? Birazcık olabilir he. Zaten full. Ha, benim Windows'tan kısık ama idealdir diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Zaten oyunun çok sesle alakalı pek bir şey yok. Şimdi oyun böyle. Çok tatlı bir dünyası var. Böyle millet falan da var, tamam mı? Bak şimdi. Ne ayaksın oğlum sen? Kaçma. Böyle bir anda böyle bir müzikle adamı görüyorsun falan. Böyle çok değişik bir oyun. Şimdi şeylerini de göstereceğim. İlk önce atla bir tura çıkalım. At gel buraya. At. E ile ata biniyoruz. Buradan atçığımızla beraber çok tatlı bir tura çıkıyoruz. Burada Çin'de çok fazla olan ne derler buna? Ondan var. Bir gidelim bakalım bakalım. İçinde neler var. Bak şimdi. İn. Şu oğlum. Sen kaçma lan. Neyse tamam kaçıyor. Oyunun kontrolleri burada direkt gösteriyor. Çok basit. Klasik yani jump. İşte. Oo. Bunu bilmiyordum. Bu karakteri oynamadım. Of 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 of. Özelliğimize bak. At yakacağım at. At yakmak ne ya? Gel at, yakacağım seni. Bakın at yakma var mı? Vallahi var. İlginç. Çok iyi yalnız bunun özelliği. Neyse. O iyi karakterin böyle bir özelliği yok. Dediğim gibi şeyleri, kontrolleri çok basit. Ability E. Pardon. Bir dakika. Şimdi böyle falan da vurabiliyor. At kaçtı gene. Böyle havada havada space F yapınca ne oldu lan? Tamam ben şimdi birazcık şuna gideyim. Böyle bak tırmanma falan var. Bak şimdi. Bak dur. Bak. Bak. Çok güzel. Çok güzel. Dur bakalım. Bak böyle çıktım.
Tırman. Tırman dostum. Hayır hayır hayır. Heh. Ulan içeriden girmek varken ben normal şeyle çıkıyorum be. İşte bu be. Fark budur. Şimdi neler yapılıyor onları da göstereceğim size. Buradan da çıkalım ve şu an en üstündeyiz. Ve buradan sağa sola ateş atıyorum. Hop hop hop. Ulan ne güzel be. Nereye gitti? Tanzanya Belediyesi'ne gitti. Hop. Tamam. Şimdi buradan aşağı ineyim. Asıl size şeyleri göstereyim. Biliyorsunuz şeyler Lego'da işte hep böyle şey toplama, zar toplama falan var. Mesela bunlardan altın kazanıyoruz. Bu altınları da nasıl kullanacağız? Şimdi onları göstereceğim size. Şimdi mesela oyunda çok güzel şeyler yapabilirsiniz. O yüzden tam hani böyle çok bir şeyler yapmayı sevenler varsa tam sizlik bir oyun. Şimdi bir dakika şöyle bir bakayım ne yaptım ben. Böyle saçma sapan şeyler yaptım, tamam mı? Bak bu böyle bir şeyler oluşturuyor. Bu bunu siliyor. Böyle daha küçük de silebiliyorsun Q'ya basıp, tamam mı? Bak Q'da daha mesela şurasını aldım mesela. Yani örnek veriyorum. E ile işte gitgide büyütüyorsun. Bu kadarlık bir alanı alıyorsun. Bunlar klasik şeyler. Ha, böyle yuvarlak şeklinde alabiliyorsun. Yani mesela işte bunu da 2 ile değiştirdim. Mesela yuvarlak ve zaten kareli yuvarlak kalmış bir tek. Z ile de geri alıyorsun yaptıklarını. Mesela oluşturdum. Her şeyi tamamen geri aldım. Cancel deyip buradan bitirdim. Mesela şimdi yeri düzleştirme mesela. Anladınız mı? Olay bu. Bak. Bak dümdüz oldu. Ya böyle bir şey yaparken bence çok başarılı. Başka ne yapabiliyoruz? Çukur oluşturabiliyoruz. Veya yuvarlak şeklinde oluşturabiliyoruz. Mesela bak şunu bir bırakayım. İn bakalım. Bak mesela çok değişik oldu. Bu böyle bir. Ya burada çok yaratıcılığınızı konuşturacağınız çok şey var. O açıdan bak mesela. Hop. Böyle mesela dağ gibi bir şey yaptım mesela. Tamam bunlar şey. Şimdi karakter customizer. Tamam. Buna yapmaya gerek yok. Aynen buradan aynen. Böyle kırmızı yumruklu falan. Değişik değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Asıl olaya geleyim. Aa değiştim lan. Aa özelliğim gitti. Yok yok yok, ben karakterimi geri istiyorum. Ben şunu istiyorum ya. Ha?
Aa gitti, özellik gitti. Ya ne güzel alev atıyordum ben ya. Şimdi yumruğa döndü. Neyse tamam, alevi zaten gördük. Şimdi ne yapabiliyoruz? Burada items kısmında hiçbir şey yok zaten. Karakter kısmında burada bir şey yapıp yeni karakterler açabiliyoruz galiba. Mesela ben şu amcayı açabiliyor muyum? Açtım. Mesela bu oldum şimdi. Buradaki parayla, buradaki para nasıl toplanıyor onu size söyleyeyim. İşte ağaca vurunca olmuyor. Çiçek. Aynen. Mesela kaç? Bir anda arttı. Böyle böyle şeyler yapa yapa para kazana kazana böyle yeni yeni şeyler yapıyorsunuz. Oo, motosiklet var. Oyunda çok fazla şey olduğu için ayrıyetten bir keyifli. Mesela motosiklet ne yapıyor? Lego dünyasında değil mi? Baksana. Böyle bir sinematik falan giriyor. Oyunun sesleri biraz kısık. Ben onu birazcık arttırmak istiyorum. Tamam, böyle birazcık daha keyif alacağınızı düşünüyorum. Hop, pardon, bir anda atladım. Yalnız bayağı hızlı gidiyor ha. Bak bak bak. Hop lan dur. O ne lan? Oo, mevzu var. Bu ne? Oha. Ayı olayı. Of. Of, ayıyı parçalara böldüm. Ayıya binme bile var. Oyun gerçekten böyle saçma bir zevkliliği var. Bak şimdi. Kutup ayısı gel. Koş ayı. Koş bak, yer titriyor. Koş koçum benim. Koçum benim koş. Ata binmek yerine buna binmeyi tercih ederim açıkçası. Bak şimdi. Alo. Ne yapıyorsun lan? Oğlum şeklin kime? Dur dur in. Oğlum ne bana şekli? Ya oğlum ayıcım bir gider misin? Gel buraya gel. Gel. Al sana. Buradan bunları dövüp de şey yapabiliyorsunuz. Mesela ben bunu kırayım. Bundan bana bayağı bir para gelir. Yok, o kadar da çok gelmedi. Suda yüzme var oyunda. Şu an çölde olduğumuz için onu herhalde gösteremeyeceğim diyecektim ki karşıda su var. Değişik. Çölde su. Dünyanın çivisi çıkmış. Gel bakalım bak şimdi bak. Çok tırmanma olayı çok güzel bak. Bak bak bak. Çok güzel ya. At orada tek başına beklerken. Şimdi size asıl olayı gösteriyorum, tamam mı? Bunlar işin troll kısmıydı. Şimdi bak, Brick Builds. Bak şimdi bak, çok seveceksiniz. Bekliyor musunuz? Hazırsınız bak. Bak şimdi. Dur lan. Heh. Bak mesela sahil kenarına ne kuruyorum? Bak buradan bir şey gidiyor. O full olduğunda kuruyor. Bak şimdi olaya bak.
Bu tamamen şey üzerine. Tabi siz de düzenleme yapabiliyorsunuz. O size ilk başta gösterdiğim, bekle bir şey daha göstereceğim tabi. Bak mesela bu çok tatlı bir ev değil mi? Bak. Selamun aleyküm. Nasıl gidiyor? Hanimiş benim tırtıllarım. Çift kalem aç, çift kalem aç. Araba var. Şimdi arabaya biniyorum. Hop gidiyorum. Araba oha. Birazcık sürüş şeyleri birazcık daha iyi olabilirmiş. Daha arkaya gidiyor. Şimdi bundan indim. Araç da alabiliyoruz aynı şekilde. Motosikleti gördüğünüz diye motosikleti alabildik. Mesela size bir tane de şuradan ne yapayım? Mesela şunu yapayım. Bak şimdi. Yap baba. Ha, bu direkt yapıyor. Dur. Bak çok tatlı bir ev. Bak aç kapıyı. Kapıyı açıyor. Buradan bak camdan bakıyor. Şu poza bak ya. Çok güzel be. Oyun tamamen yapı üzerine. Oyun çok satanlarda bayağı yukarı çıktı. O yüzden bir bakmak istedim nasıl bir oyun diye. Ama dediğim gibi hani oynayabilirsiniz. Benim de bilmediğim bir şeyler biliyorsanız bana söylersiniz. Bu mesela evin içi değil mi? Bu evin üst katı. Evin üst katı yatak. Bak yatak çok güzel. Burası da balkon. Mesela şimdi şöyle bir şekilde yapabiliyoruz. Nerede o? Şimdi dur lan dur, bu değil dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu değil ya. Gözünü seveyim. Nerede benim şeylerim? Heh. Heh. Bak şimdi. İçeri gir ya. Lan oğlum. Allah Allah. İçeri gire mi? Bir dakika ya. Dur, mindfuck oldum. Heh. Heh, heh, heh. Bak mesela şimdi şekli seçiyorsun, tamam mı? Bak şimdi. Şekli seçiyorsun. İşte buradan mesela buraya böyle itinayla yapa yapa işte güzel bir balkon yapıyorsun mesela. Mesela şu an sallıyorum. Sallamasyon yapıyorum. Anladınız ama demek istediğim şeyi. Ne oluyor benim adama, ne oluyor ya? Bu ne? Ha, bu da zemin. Böyle zemin, tamam mı? Böyle dolu. Birazcık çok ince çalışma şeyi ama şunu ben bir aç bakayım. Şunu benim büyütmem lazım.
Şimdi Z'ye basa basa aynen geri çeviriyoruz. Şimdi şu bak büyük ama ben bunu küçülttüğüm için şey olmuyor. Bir dakika. Bu ne? Paint. Vay ha, bu da boyama şekliyle yapılan. Bu daha mı duvarlar için ideal bence. Bak mesela kırmızıya boyadım duvarı. Oyun çok böyle şey ya yap yani bayağı şey yapılır yani hani böyle bir düşünüyorum da mesela ha iki oda bir salon yapacağım arkadaşım. Buradan böyle itinayla, tamam mı? Seçiyorsunuz. Tamamdır. Bakayım be. Bakabilir miyim? Oğlum nereye gittin ya? İçeri gir içeri. Bak ya. Heh. Heh. Aha burada farklı bir oda. Yani değişik değişik mevzular var. Çok hızlı yapılar var. Onları yapıyorsunuz. Zarf yapıyorsunuz, zurt yapıyorsunuz. Oyunun dediğim gibi sürüş şeyleri, zarf şeyleri bayağı sıkıntılı. Oyun böyle bana bir değişik geldi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ve oyun hakkında hani bildiğiniz bir şeyler varsa, oynadıysanız bana da anlatırsanız. Bu şekilde böyle kısa bir inceleme videosu oldu. Sadece size oyunu göstermek istedim. Zaten Aga Bu Nedir serisi de böyle. Eğer sevdiyseniz oynarsınız. Yalnız bu taraf çok güzelmiş. Vallahi bayağı güzelmiş. Oyunda böyle farklı farklı yerler de var. O yüzden hani oynayıp fikirlerinizi bana söyleyebilirsiniz. Mesela kartala bineceğim şimdi. Bak. Koçum benim be. Bak uçma bile var. Yani oyun bence güzel. Böyle havada gidiyoruz. Çok farklı yerleri var. Çok güzel yapılar yapabilirsiniz. Ben öyle çok yapı işlerinde iyi değilimdir. Ama siz yapabilirsiniz. Mesela bak bunlar neymiş? Bunların da bir numarası vardır. Şu an Kartal'da uçuyorum. Ve çok da güzel bir mekanmış burası gerçekten. Bak yolda pembe saçlı falan bir şeyler var. Öyle yani böyle değişik bir oyun. Baksana ağaçların üstünde falan. Lego dünyası gayet keyifli. Yani baksana ne güzel sallıyor kanatlarını. Dediğim gibi çok şey yapılabilir. Çok eğlenceli bir hale olabilir. Zevkli bir oyun. Ama daha çok şey getirmeleri lazım craft şeylere. Gelir ama yeni bir oyun. Yani güzel olabilir bu oyun. Gerçekten bilmiyorum. Yani sonuçta insanlar Lego'da seviyor. Sanırsam multi oynanıyor. Tam net bir şey söylemeyeyim. Veya ileride gelecektir. Multi olursa bence çok daha keyifli olacaktır diyorum. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şu an sağ üstte çıkan i yazı simgeye tıklayarak da farklı bir Aga Bu Nedir serisinin farklı bir oyununu izleyebilirsiniz. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.